Şuradan.
Kaslı olmak zorundasın. Ayağa kalkmak zorundasın. Bas lan bas.
You could meet any animal on the planet, what would it be?
A cheetah, but they live in Africa.
I mean, that is true. We're not in Africa yet.
Dertlenmek kadar güzel bir şey var mı lan? He?
Var.
Ne var?
otuz bir.
Sevmekle birlikte de sevilmen gerekir Yusuf. Biz bu işin sevilmeyen kısmındaydık her zaman. Sevdik ama sevilemedik.
Ah lan. Ah lan.
Alo.
Alo, nerede gittin?
Aşağıdayım.
Aşağıda, tamam.
Geliyor mu aşağı?
Geliyor. Alo.
Alo.
A- Arapça herkes var mı sokakta?
Oğlum sen de ne söylüyorsun lan? Sen, sen kendini öldüreceğim kusura bakma lan.
E tamam söyledin Arapça.
Oğlum çok güzel oluyor barbekü ya.
Bir dakika, bir dakika.
Orospu çocuğuna bak ya. Öyle bak ulan ya.
Sen sen araba motor sen
Motor, motor, orospu çocuğu motor.
Ha, abi sen kim?
Getir oğlum lan getir, gerizekalı mısın sen?
E tamam e, s- sen nereye gittin? Sen sen kim? Sen nereye gittin?
Oğlum sen haritada işaretlemişsin, ben olsun olmayayım şu anda.
Harit Harit abi
Lan sen sipariş verdin mi? Sen sipariş verdin mi getiren?
getir getir
Evet, getiri çağırmadın mı sen?
program.
Evet program. Alo, WhatsApp'ı aç WhatsApp'ı.
E ben internet yok, ben sokakta.
Etimi Allah belanı versin sen. Nerede oğlum bu sen?
Tren biliyor tren.
Dediğin ne demek?
Oğlum çok güzel
Tren tren.
Dediğin ne demek oğlum?
oluyormuş.
Tur tur.
Orospu çocuğuna bak ya.
Barbekü ne kadar güzel oluyormuş ya.
Bugün fal bakmayı öğrendim. Elini tutabilmek için son bir defa boynuna sarılıp git.
My name is Gustavo, but you can call me Gus.
My name is Patrick Bateman.
Antonio Montana.
My name is Thomas Shelby.
Hiç değişme.
Abone olunması gereken kanallara da ilk listeyi aldım bu arada, haberiniz olsun.
Hep böyle kal, olur mu?
Üzülüp uyuyan ayı. Nereden görsem tanırım.
Son yirmi dört saat içinde Türkiye'nin illerinde en çok aranan filmler açıklandı. yüzde kırk yedi nokta iki Barbie, yüzde elli iki nokta sekiz Oppenheimer.
Ülke nasıl her konuda aynı oranda bölünüyor ya?
Harbiden ya, bu çok güzel bir tespit.
Stop, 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 stop. Let's talk about this. Let's talk about this. No! No! <laughs> No! No!
Es ist Miami yesin. İbo benim yarramı yesin. Es ist
I wanna sing a song that reaches out.
What's wrong? Scared?
Çok fazla reklam basıyorsun. Babana da şey diyor mu? Çok fazla çalışıyorsun baba. Yani baba çalışma biraz falan. Bu oğlum ya oradan para kazanıyorum. Nasıl? Ya bu nasıl olabilir ya? Ya anne ya da baba ne bileyim çocukken birileri sana bakarken. Oğlum bu onun gibi bir şey yani. Ben hani oradan para kazanıyorum ya. Hani reklama çok olması. Ki yani bir de on T L kanka. on T L amına koyayım ya. on gün beni izlemesen kenara bir lira atsan onuncu günün sonunda bir ay boyunca rahat izliyorsun yani bu. Çok saçma değil mi ya algoritma? Çok garip değil mi kardeşim? Ya Bonosaurus lan siktir git lan buradan amcık seni. Siktir git lan. Kimi izliyorsan izle bak, bir daha beni izlediğini görsem senin amına koyarım. İzlemeyeceksin lan bu kanalı. Duydun mu lan beni? Gelme lan bir daha buraya. Modumu düşürdü piç.
Ben banyoya giriyorum, gelirim birazdan.
Tamam güzelim.
Sana sözümde vardı, bekle geliyor. Al bebeğim.
Haritanın rastgele yerlerinde oluşan ve sürekli kök salan ve önüne gelen her şeyi ayırt etmeksizin yutarak yok eden siyah bir leke.
Çok iyi değil mi?
The Void önlenemez bir güçtü. Çünkü planı çok basitti. Sadece siyah kullan ve önüne gelen her şeyi yok et.
Wake up to reality.
You gotta worry about the Turks is what I'm trying to tell you.
Oh no. Okay, everybody come, everybody, uh, okay, retreat. Fix the, fix the Quebec flag. Guys, yeah, the Turks are being weird. Guys, the Turks are being weird.
Çekilin yoldan. Ulan burada çarpalım mı?
Çok güzeldi.
Belki ezilir. Oha!
O neymiş ya birader? O neymiş ya?
J'aimerais tellement lui dire, mais je n'ose pas. Lui qui me fait tourner dans le vide, vide, tourner dans le vide, vide, tourner dans le vide. Il m'a fait tourner dans le vide.
İdam! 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 İdam!
Şekerim benim,
Of of, o nazını yerim.
o Hadi hadi gel gel bir şeyler içelim, kendimizden geçelim.
Güzel. Lütfen. Ya yapmayın, yapmayın. Bak böyle haberler yapmayın, çıkartmayın bunları, yapmayın. Hadi ya sus be oğlum be. Böyle haberler kim çıkartıyor böyle haberler? Bunlar yalan haber. Bu inanılmaz, hayır. Böyle şey yok, bilinmez, hayır. Hayır, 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 hayır. Ee, yalan haber arkadaşlar.
Çocuk tecavüzcülerine kimyasal hadımla ilgili ne düşünüyorsunuz? Teşekkür ederim.
Sonuçta suç orta çağı anımsatıyorsa cezası neden modern olsun? Ben de sizin gibi düşünüyorum. Sağ olun.
Of. İşte bu. Ah kıyamam lan. Kıyamam lan. Harbi kıyamam. Görüntüler bilim kurgu filmin alıntı değildir. Takımının yaz turnuvası için geldiği Japonya'da hologram teknolojisi kullanıldı mı? Oğlum insanlar neler yapıyor ya. Abi insanlar ya. <laughs> Abi biz... <laughs> Ah, insanlar neler yapıyor. Neler yapıyor insanlar bak. Biz niye hala daha taş ya taşı vuruyoruz? Abi. Uf chat ya. Delirdin mi? Sen niye delirmiyorsun amcık? Sen niye delirmiyorsun? İnsanlar neler yapıyor? Sen nasıl normalsin ya? Nasıl rahatsın oğlum? Fake amına koyayım, aptal mısın mı? Harbi mi? Cık, yapma be. Harbi mi? Oğlum çok gerçekçi duruyordu ya. Ben inandım bu arada beyler. Ben harbiden Instagram'daki her otoboku görüp de sağa solu milleti azarlayan dayılara dönüştüm. Harbi buna dönüştüm.
All of our sins from the daylight, from the daylight, running from the daylight, from the daylight, running from the daylight. Oh, I love it.
The crocodile is approaching
İnsanlık bitmemiş, güzel.
this woman. But she doesn't run. She's not afraid. She slowly takes out her universal weapon. And this is the moment we realize how powerful the mother's chancla is.
Kanka burada böyle animasyon yapıyorlar da o bir tane büyüdüren çıksın. Attığın Q E ulti hiç kim sikine bile takmaz. Gelir var ya dinlene dinlene döver seni. Kaya gibi. Elimden geldiğince hiç umurunda olmaz.
Şampiyonlar Ligi, Manit araç ve de para tamamlıyor beni. Çektim ben freni, iki tane Reni. Efe, Berkcan, Ogi, Özcan gezdik caddeleri.
Tá muito quente aqui, eu tô morrendo de calor. Chata tá pegando fogo, é tesão ou é amor? Ai, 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 você me dá muito calor. É amor.
Ne izliyorsun asker? Bir problem mi var? Galiba bir odak problemi yaşıyorsun anladığım kadarıyla. Odaklan. Odaklan. Algılarında